Filistinli bir çocuğun sözleri üzerine. Keşke, keşke annemle birlikte ölseydim. Ölümlerin en güzeli olurdu, evet. Evet ve ben ayrılırdım dünyadan, son anım bin ömürlük saadet. Sonsuzluğa gebe kalbim kan kusuyor derinden. Abı hayat içiyorum ölümün kadehinden. Annem ölüyor, annem ölüyor, ben çürüyorum derinden. İçimde koşan savaş atlarının yelesi, gözlerimde bin bulut. Öfkenin çocuğu ruhumda büyüyor. Bugün annem her an ruhumda tekrar tekrar ölüyor. Hecelerimden ne kelimeler doğdu. Sözün her bittiği yerde anladım ki, merhametin gülümseten yankısı ufukta sarardı. Ufuklar yeşerir bir gün batımında ve umutlar yeşerir her gün batımında. Gün geceye ısmarlar acılarını. Sensizliğime dokunan her söz gözlerimi yaşartır. Annem, annem sensizliğin canımı yaktığı gibi ölümün beni hüzün kundağına sarardı. Ah, bir yanım Yunus'un dalgasında boğulurken şimdi, bir yanım Yakup olur, o hasrette kavrulur. Hakikat doğranırken milyonlar bakıyor. Annemin dudağından bir damla kan damlıyor. İyiler gözlerini ölümlerle yumarken, annemin elleriydi avucumda soğuyan. Oysa siz, oysa siz gözlerimde okudunuz arşın titrediğini. Anlamadığınız lisanımda çığlıklarımız ortakken, ah annem, annem, sen sustun, afakı sardı bak, kapkara matem. Keşke ben de annemle her an birlikte ölsem. Keşke ben de annemle her an birlikte ölsem. Keşke.